Dünyada Devler Ligi'nde olan bu şirketlerden C E O'su Türk olan benim bildiğim bir kişi vardı. O da Coca-Cola. <laughs> Coca-Cola'nın C E O'su Muhtar Kent bir süre Coca-Cola'nın dünya C E O'su oldu. Bakın Türkiye C E O'su falan değil. Amerika'daki en tepedeki e, C E O'su oldu. Muhtar Kent bir Türk ve Müslüman olarak Coca-Cola şirketinin en yetkili kişisi oldu. Coca-Cola ile alakalı işte şu ırktan kişilere, şu dinden kişilere şöyle yardım ediyor, böyle fayda sağlıyor, şöyle kötülük yapıyor diye bir sürü iftira var biliyorsunuz. Direkt en tepe yöneticisi Türktü. <laughs> Yahu adam sizi daha nasıl ikna edecek? En tepedeki adam, bütün gizli işlerini, bütün açık işlerini, bütün her şeyini yöneten adam Muhtar Kent bir Türktü. Bu bizim için bir gurur. Ama biz buna sahip çıkamadık. Hintliler Microsoft, Google gibi şirketlerdeki C E O'larına öyle bir sahip çıkıyorlar ki biz Coca-Cola'daki C E O'muza, Muhtar Kent'e o kadar sahip çıkamadık. Hep böyle mesafeli falan baktık gereksiz bir şekilde. Umarım dünyadaki böyle şirketlerde Türk C E O'lar artar. Benzer konuları anlatacağım. Takipte kalın.